Bu videomuzda cevizin faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Koz ağacı olarak da bilinen ceviz ağacı, yirmi beş metreye kadar uzayabilen, Mayıs ayında çiçek veren ve meyvelerinin kalın bir kabuk içerisinde oluştuğu bilinmektedir. Bu kabuk, önce yeşil renkte oluşum gösterir. Ceviz ağacı en olgun meyvelerini Eylül ayında verir. Kış mevsiminde yapraklarını döken bir ağaç türüdür. Severek tüketilen cevizin sağlık açısından sağladığı faydalar gerçekten büyük bir önem taşımaktadır. Ceviz kolesterolden mideye, kalpten beyne kadar vücudun birçok bölgesi ve özelliği için adeta mucize değerindedir. Bol miktarda ve düzenli şekilde ceviz tüketme alışkanlığının kazanılması gerekmektedir. Ayrıca katıldığı her besine lezzet katması ve tek başına da oldukça lezzetli bir şekilde tüketilebilmesi de cevizin herkes tarafından sevildiğini kanıtlar. Ceviz, vitamin ve elementler bakımından çok zengin bir besin türüdür. Ancak daha çok omega üç yağ asidi ve E vitamini içermesiyle ön plandadır ve omega üç yağı vücut gelişimi açısından çok değerlidir. En sağlıklı ve olgun cevizleri alabilmek için sonbahar mevsimini beklemekte fayda vardır. Bunun haricinde ıslak ya da kurutulmuş olarak tercih edilmesi ekstra bir fayda ya da zarar sağlamaz. Cevizin faydaları düşünüldüğü zaman akla ilk olarak kalp ve damar hastalıkları için sağladığı mucizeler gelmektedir. Uzmanlar tarafından kanıtlanmış olan bu özelliğiyle her gün bir avuç ceviz yemenin damar tıkanıklığını önleyebileceği, kalp krizi riskinden koruyabileceği ve daha birçok kalp rahatsızlığı için koruma sağlayacağı söylenmektedir. Ceviz içerisinde bulunan antioksidanlar, kalbe zarar verebilecek birçok etkenin karşısında adeta duvar örmektedir. Aynı zamanda omega üç yağının da kalbi koruma açısından çok faydalı olduğu bilinmektedir. İnsan vücudu her ne kadar omega üç yağına ihtiyaç duysa da kendisi üretemez. Bu nedenle dışarıdan doğal bir şekilde takviye gerekir ve ceviz en doğru seçenektir. Kötü kolesterol karşısında da ceviz çok güçlü bir savaş vermekte ve adeta panzehir etkisi göstermektedir. Kolesterol seviyesini düşürmede ceviz çok etkili bir gıda türüdür. İçerdiği E vitamini de kalp tıkanıklığını engellemektedir. Düzenli kan dolaşımı ve pıhtılaşma sorununda da ceviz tüketimi şiddetle desteklenmektedir.
Demir eksikliğine iyi gelir. Ceviz, aynı zamanda demir eksikliği problemi için de mucizevi bir besindir. Günde dört beş adet ceviz tüketmek, demir ihtiyacımızın yüzde yirmilik bir kısmını karşılar. Ceviz, kalorili bir besin olduğu için insanlar tüketme konusunda çekingenlik yaşasa da, çok az bir ceviz ile de ne kadar büyük etkiler sağlandığını görebilirler. Şeker hastalığına iyi gelir. Diyabet hastalığı karşısında da ceviz, kan şekerinin dengesini koruması konusunda yardımcı olmaktadır. Şeker hastalarına uzmanlar tarafından sıklıkla ceviz tüketmeleri önerilir. Hem diyabet hastalarının kan şekeri dengesini sağlamada, hem de bu hastalıktan koruma anlamında faydası mevcuttur. Kanserle savaşta cevizin etkisi. Kanser hastalıkları için tedavi edici bir etkisi olduğunu söylemek mümkün olmasa da, kansere karşı koruma ve metabolizma gücünü arttırma özelliklerinin olduğunu söyleyebiliriz. Kanser hastalıkları karşısında vücudun direncini arttırdığı uzmanlar tarafından da kanıtlanmıştır. Vücut alyuvar üretiminde de arttırıcı bir etki sağlayacaktır. Böylelikle kanser oluşumunda vücut savaşı daha güçlü bir şekilde gerçekleşecektir. Kemikler için çok faydalıdır. Cevizin kemikler için de çok büyük faydası mevcuttur. Kemikleri güçlendirmesi ve kalorili olduğu söylense de vücutta depolanmadığı bilinmektedir. Kemik sağlığı açısından da düzenli tüketilmesi önerilir. Beyin dostu ceviz. İçerdiği E vitamini, B altı vitamini ve linolek sayesinde beyin dostu bir besin olarak bilinmektedir. Hafızayı güçlendirmede, beyin işlevlerinin sorunsuz bir şekilde yerine getirilebilmesinde ve sinir sisteminin direnç kazanmasında çok etkilidir. Aynı zamanda rahatlatıcı ve yatıştırıcı bir etkisi olması sayesinde uyku problemlerinde de önerilir. Uyumadan önce bir avuç ceviz yemek, kaliteli ve sağlıklı bir uyku süreci yaşanmasını destekler. Doğal bir antidepresan etkisi sağlamaktadır. Uzmanlar tarafından çok stresli dönemlerde daha sık şekilde tüketilmesi gerektiği söylenmektedir. Cevizin cilt sağlığına etkisi. Cilt üzerinde de cevizin çok ciddi faydaları bulunmaktadır. Cildin gençleşmesi, sıkılaşması ve yağ dengesini koruması açısından ceviz tüketimine devam edilmesi gerekmektedir. Bakır ve omega üç içerikleri cilt açısından büyük etki sağlar. Cilt hücrelerinin kendisini yenileyebilmesinde rol oynar. Aynı zamanda saç bakımında da ceviz yağının kullanıldığı bilinmekte ve birçok kozmetik ürününde, bakım malzemelerinde ve bunun gibi ürünlerde ceviz ve ceviz yağından faydalanıldığı da bilinmektedir.
Kuru ciltler ve kuru saçlar için cevizin doğal ve sağlıklı yağından faydalanmak iyi bir tercih olacaktır. Ceviz vücut direncini arttırır. Zihinsel ve fiziksel gelişimi büyük ölçüde destekleyen ve güç kazanımı sağlayan ceviz besini, bol miktarda tüketildiği takdirde, var olan gücün ve zihin gelişiminin de korunmasını sağlar. Hem iyileştirici, hem korumacı, hem de geliştirici etkileri bulunmakta ve vücudun her bölgesinde bu etkileri göstermektedir. Özellikle bu anlamda çocuklar için erken yaşta ceviz tüketimine başlamak, onların gelişimleri açısından çok doğru bir tercih olarak değerlendirilmektedir. Zihinsel gelişimlerinin tamamlanması, hafızalarının güçlenmesi ve vücut dirençlerinin artması konularında çok büyük faydaları olacaktır. Saç sağlığı için etkisi. Saç tellerinin güçlendirilmesi ve saç dökülmesinin önüne geçilmesinde cevizin etkisi çok büyüktür. Saç derisine vereceği olumlu etkiler ile daha güçlü ve yoğun saçlara sahip olmak mümkün olacaktır. Hem kadın hem de erkekler için saç güçlendirilmesine ceviz tüketimi sağlanabilir. Ceviz yaraları iyileştirir. Ceviz, birçok iltihap ve yaraların iyileşmesinde, cildin toparlanması açısından yenilenmesinde de etki ettiği bilinir. Mikroplara bağlı olarak oluşan iltihapların yok olmasında fayda sağlar. Eski zamanlarda da cevizin tıp dünyasında ve yaraların iyileştirilmesinde kullanıldığı bilinmektedir. Sadece ceviz değil, ceviz yaprakları da bu amaçla kullanılmaktadır. Kemik sağlığına faydaları. Ceviz, D vitamini bakımından da zengin bir besindir. Kemiklerin güçlendirilmesi ve raşitizm hastalığının engellenmesinde de D vitamini takviyesi önerildiği için her gün bu rahatsızlıklar adına on on beş adet ceviz tüketimi gerçekleştirilebilir. Yağ yakımını hızlandırır. Günümüzde özellikle kadınların başlarına büyük bela olan fazla kilolar konusunda beslenme uzmanlarının günlük tüketimini tavsiye ettiği ceviz sayesinde olumlu sonuçlar elde edilebilmektedir. Cevizin faydaları arasında kilo verdirici etkisi üzerine yapılan araştırmalar, bu mucize besinin içerisinde yer alan pek çok yağın vücut tarafından sindirilemeden dışarı atıldığını ortaya koymuştur. Bu durum, yüksek kalori içermesine rağmen cevizin fazla kilo yapabilme riskini de en aza indirmektedir. Metabolizma üzerinde de önemli etkileri bulunan ceviz, vücut ısısını geçici olarak yükselterek daha fazla kalori yakılmasına da olanak vermesiyle bilinmektedir. Kalbi koruyucu etki gösterir. Cevizin faydaları elbette ki zayıflatmak ve yağ yakmak üzerine değildir. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok sayıda denek üzerinde yapılan araştırmalarda, ceviz gibi kuru yemişlerin düzenli tüketiminin kalbi koruyucu etki göstererek pek çok kalp hastalığını önlediğini ispat etmiştir. Günlük ceviz tüketimi, kötü kolesterolü düşürmekte ve olası damar tıkanıklığı problemlerinin de önüne geçmektedir.
Bağışıklık sistemini güçlendirir. Cevizin faydaları arasında antioksidan etki göstererek bağışıklık sistemini güçlendirmesi ve vücutta dolaşan serbest radikalleri temizleyerek kanseri önlemesi de yer alır. Pek çok kanser türüne karşı en etkili destekleyici tedavi yöntemlerinden birisi olan ceviz, antioksidan içeren kuru yemişler arasında her daim ilk sırada gelmektedir. Beyni besler ve hafızayı güçlendirir. Cevizin faydaları arasında belki de en önemlilerinden birisi de beyne giden damarları beslemesi ve buna bağlı olarak beynin düşünme kapasitesini arttırarak hafızayı kuvvetlendirmesidir. İçerdiği manganez, B altı vitamini ve omega üç yağ asitleri sayesinde beynin çok daha verimli şekilde çalışabilmesine olanak veren ceviz ile özellikle dikkat dağınıklığı ve konsantrasyon bozukluğu yaşayan hastalarda önemli sonuçlar elde edilebilmektedir. Cilt problemlerini giderir ve saçları besler. Ceviz, çeşitli cilt problemlerini giderme konusunda çok etkili bir destekleyici tedavi yöntemidir. Ceviz yağı ile yapılabilecek cilt bakımları, sedef ya da egzama gibi birçok cilt hastalığını iyileştirici etki gösterirken, kuru yemiş halinde tüketimi de içten bir tedavi olarak tercih edilebilir. İçerdiği biyotin ile saç dökülmelerine karşı büyük etki sağlayan ceviz ile dökülen saçların yeniden çıkmasına olanak verilebilmektedir. Ceviz, ayrıca saç kıllarını güçlendirerek çok daha güçlü saçlara sahip olunabilmesini de sağlaması ile bilinir. Uykusuzluğu gidererek verimli uyku sağlar. Yüksek oranda melatonin içeriği sayesinde en çok da uykusuzluk problemi yaşayan kişiler için ideal bir yiyecek olan ceviz sayesinde çok daha verimli bir uyku düzenine sahip olunabilmektedir. Cevizin faydaları arasında belki de etkisi en hızlı görülebilecek olan bu özelliğiyle verimli bir uyku uyumak mümkün olabilir. Kan şekerini düşürür ve diyabete karşı savaşır. Çağımızın en sık görülen rahatsızlıklarından birisi olan diyabet konusunda da cevizin faydaları göz ardı edilemeyecek düzeydedir. Her gün düzenli olarak ceviz tüketimi, kan şekerini dengeleyerek kişilerin insülin dirençlerini kırma konusunda oldukça etkilidir. Uzman doktorlar tarafından şeker hastaları için hazırlanan beslenme planlarına da dahil edilen ceviz, günlük dört beş adet tüketilmesi halinde, yalnızca birkaç hafta içerisinde diyabet hastalığı üzerinde olumlu etkilerini göstermeye başlayabilir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.